Sen buradaysan, ben buradaysam, biz buradaysak, galeride kim var Zafer kardeşim?
Güvendiğim bir eleman yerleştirdim Servet Usta. Sıkıntı yok.
Nasıl yok ya? İnsan nöbet yerini bırakır mı? Haberi var mı reisin?
Hurşit abi mesaj attı. Reis herkesi fidanlığa bekliyor diye. Nasıl gelmemezlik yapacaktım? Göz illaki ben arar. Ne diyecektin?
Doğru diyorsun Zafer. Sensiz olmaz. Hem galeride olup ne yapacaksın? Gözünüzün önünden adam alıp götürüyorlar.
Zafer abi orada değilmiş. Yani öyle diyor.
Elimde keleşte günlerce bekledim. Ola ki bir keklik düşer, yeriz diye. Ama işte gel gör ki keklik bile geleceği zamanı biliyor. Benim yokluğumu seçmiş.
Sensin.
Dedim. Yaşar'a söyledim. O Ünal rahat durmaz. İş çevirmeye devam eder. Siz istediğiniz kadar hainleri içeri alın. Ondan daha büyük hain bulamazsınız dedim.
Şahin Ağa, ben Ünal bir hainlik etti demedim. Sadece Ekrem'le şifreli konuştu dedim.
Bundan daha büyük nasıl bir emare bekliyorsunuz? Buraya gelip çekip hepimizi vurmasını mı?
Vallahi Şahin Ağa, biz de bazen seni anlamıyoruz. Yani babamla şifreli şifreli konuşuyorsunuz. O zaman sizden de mi şüphelenelim?
Bence şüphelenin. Babanla biz de başka frekansa geçiyorsak anlayın ki başınıza bir şey gelecek.
Hakkı bir şey etti mi Alparslan?
Yok abi. Onun çok üstüne gidilmedi. Yani neticede daha önce bizimle işbirliği yaptı. Bu kadar adamın alındığı yerde diğerlerini konuşturmak için iyi bir koz.
Fahri abi. Babam bizi niye buraya topladı haberin var mı?
Bu kadar mücadelenin sonunda kazandık demesin mi adam?
Demesin. Son nefese kadar mücadeleye devam. Nereyi kazanmışız?
Ben oldum olası söylüyorum. Büyük güç olmak istiyorsan devleti arkana alacaksın. Anlatamadım ki. İnanmadılar. Hele o senin amcan İlyas var ya. Yok efendim. Mafyanın arkasında devlet olmazmış. Olursa nasıl bağımsız olurmuşuz? Biz çete miymişiz? Biz aileymişiz. Evet biz aileyiz. Ama anlatamadım işte. Ama zaman beni haklı çıkardı çok şükür. Şu anda bu memleketin en güçlü ailesiyiz.
Bundan sonra ne olacak diyorsun enişte?
Vallahi Ömer'im, bütün devletler bizimle anlaşmak için birbirlerini paralayacaklar. Bu bölgede bizden habersiz kimse at koşturamayacak.
Ağzından bal damlıyor enişte.
Bunlar hakikat küçük enişte.
Eyvallah.
Kocam.
Hatice'm.
Meryemler geliyormuş. Mangal hazır mı?
Getir adını. Tamam Hatice'm, zamanlama bende. Arabayı buradan gördüğümde yeni partiye atıyorum.